yetmiş iki saat e, personelimiz çalışma yapmasına rağmen ne yazık ki önüne geçemiyorduk. Tabii bunun nedenini sorgulayıp, e, araştırıp çözüm üretmemiz gerekiyordu. Dönemin Kartal Belediye Başkanı e, sevgili büyüğüm e, Sayın Altınok Öz'le beraber vakıfa e, destek e, sağladık, sponsor olduk. Yaklaşık iki yıl e, bu konuda çalışmalar yürüttüler. O zaman şu net olarak ortaya çıktı. Deniz kirliliği. Marmara Denizi etrafında konuşlanmış derin deşarj tesislerinin arıtması olmayanların yaydığı kirlilik yüzünden deniz geçirgenliği azaldığından dipte bulunan e, yosunlar güneş ışığını görmek için e, yukarı doğru çıkıyordu. Dalganın da etkisiyle kıyıya e, vuruyordu. Yani bir anlamda Perşembenin gelişi çarşambadan belliydi. Yalova'da e, diğer e, belediyeler gibi Marmara Belediyeler Birliği'nin üyesi olduğundan Marmara Belediyeler Birliği toplantılarında bu konuda söz alarak Marmara Denizi'nin kirliliğine ve acil bir eylem planı yapılmasına, acil önlem alınması gerektiğine e, mikrofondan e, dikkat çekmiştim. Ama ne yazık ki e, sesimizi yeterince duyuramadık ve görüyorsunuz iki bin bir yılında e, Marmara Denizi ne hale geldi ki o proje kapsamında çalışan hocanın kulağı çınlasın hidrobiyolog Sayın Levent e, Artüz'le hiç e, diyaloğu koparmadık. iki bin on sekiz yılında dünyanın çevre abidesi Yürüyen Köşk'ün bahçesinde başlığını da benim koyduğum, sanki bugünleri e, bilmişim, e, bir adeta bir e, müneccim gibi, geleceği okuyan bir insan gibi Marmara Denizi e, ölüyor e, demiştik. Hoca o gün o bilgileri net olarak vermişti. Ama dediğim gibi e, ne yazık ki bugün gelinen noktada beş Haziran iki bin yirmi bir Dünya Çevre Günü'nde ne yazık ki çöplüğe çevirdiğimiz, adeta foseptik çukuruna çevirdiğimiz, lağım çukuruna çevirdiğimiz Marmara Denizi bugün gerçekten ölmüş durumda. Artık denizden çıkan e, ağlar bile balık yerine salya çeker e, vaziyete geldi. E, bırakın Marmara Denizi'nden bundan sonra balık yemeyi, ki yerli balığı zaten kalmadı. Geçen e, göçmen balıklar var. Denize girmek bile bundan sonrası için ciddi bir tehlike ve gelecekte ne yazık ki gelecek kuşaklar e, bunun hesabını bizden e, soracaktır. Umarım bütün Marmara Denizi'nde bununla ilgili çalışmalar bir an önce başlatılır. E, zararın neresinden dönülse kârdır diye düşünüyorum.
Başkanım, ben sadece şunu şunu belirtmek isterim.
İl Genel Meclisi'nin.
Bu konuda tabii Cumhuriyet Halk Partisi Yalova İl Örgütü olarak bir Haziran'daki İl Genel Meclis toplantısında Cumhuriyet Halk Partisi'nin İl Genel Meclis grubu bu konuyla ilgili İl Genel Meclisi'nde bir çalışma komisyonu kurulması gerekliliği üzerinde yazılı olarak teklifini verdi. Şimdi oradaki bu süreci de bekliyoruz. E, konunun üzerine e, Yalova'daki yetkili organların hepsinin ehemmiyetli, sadece Yalova değil, e, bütün Marmara Denizi ile ilgili ve ilgili bakanlıklarla ilgili e, ciddi komisyon çalışmaları sonucunda e, acil tedbirler alınması gerekliliği üzerine biz de elimizde düşen, e, üzerimize düşen her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Evet, Yalova'dayız. Üzülerek görüyoruz ki Bu deniz Marmara bu halde. Gerek il başkanımız, gerek ilçe başkanımız, belediye başkanımız günlerdir bu durumu ortaya koyuyor. Gerçekleri anlatıyor. Gerçekten belediye başkanımız da, il başkanımız da çevre duyarlılığı bağlamında bir rapor hazırladılar. Daha başladığı anda durumu anlattılar. Evet, bu bugünün konusu değil. Bazı AK Partili arkadaşlar, maalesef üzülerek söylüyorum, orta zekalı bir insanın söyleyemeyeceği açıklıkta beyanlarda bulunuyor. Uğursuzluğa bağlıyor bunu. Aslında burada bir şuursuzluk var. Uğursuzluk değil. Yıllardır şuursuzluk yüzünden Marmara bu halde. Eğer betona yatırım yaparsan, binaya yatırım yaparsan, çevreyi korumazsan, doğayı korumazsan sonuç bu olur. Bugünün, bugünün olayı değil bu. Yıllardır çevreyi kirlettiğimiz için, denizi korumadığımız için yaşadığımız patlamanın bir sonucu bu işte. Geç kalmış sayılmayız. Hep beraber belediye başkanlarımız, iktidar, muhalefet Marmara Denizi'ni kurtarmalıyız. Tekrar balıklar yaşasın, tekrar buradan denize girilsin. Yalova'dan Dünya Çevre Günü'nde sesleniyoruz. Marmara'yı, Marmara Denizi'ni kurtaralım. Bir A K P milletvekili bu kirliliğin sebebini C H P'nin uğursuzluğuna bağlamış. Oysa C H P'nin uğursuzluğu değil, A K P'nin çevre konusunda yirmi bir yıldır yaşattığı şuursuzluktur sebep. Erzurum milletvekili bunu söylemiş. Erzurum'da deniz olmasa da Erzurumlu'nun masmavi, kocaman bir yüreği vardır. Maalesef bu vekili buradan kınıyorum. Sorun uğursuzlukta değil, sorun şuursuzlukta.